Arkadaşlar biçer, biçerimiz geliyor. Aspir hasatındayız. Aspir bitkisini biçiyoruz. Aspir bitkisini biçiyoruz arkadaşlar. Biçercimiz de dehşetül vahşet bir adam. İşi biliyor. Birinci depomuz orada. İlk depomuz dört buçuk ton. İkincisi de burada. Aa, biçiyor. Şöyle bitkiyi gösterelim. Bitkimiz nasıl bir şeydir? Sizlere biraz anlatayım. Çünkü bu konuda bayağı eksikler var. Benim de eksiklerim var. Ben ilk defa ektim bunu. Dilimin döndüğünce sizlere anlatacağım. Bu yerde yatıklar var. Onları ilaç atarken mecburen kırdık. Arkadaşlar şöyle bir bitki. Şu dikensizi. Şu da dikenli hali. Çeşitleri var. Biz çeşidini bilmiyorduk. Öylece direkt ben aldık çiftçiden. Şu şekilde. Üstünde safran, yalancı safranları var. Bunun içinde de aspir bitkimiz mevcut. Şöyle. Boyu yetmiş seksen santime kadar ulaşabiliyor. Gayet güzel. Bu sene ektik. Ee, gübre atmadık arkadaşlar. Tarlamızda hayvan gübresi vardı. Kum fırtınası oldu. Biraz etkiledi o. Ona rağmen ee, arsız bir bitki olduğu için kendini toparladı, çıktı, büyüdü. Kellelerde bazılarında on beş, bazılarında on altı tane başak var. Yani işlerinde de ortalama söylüyorum. Ortalaması e, kırk kırk beş adet çıkıyor. Şu anda e, biçtiğine göre yüz elli kilo, yüz kırk kilo o civarda veriyor şu anda. Kilosu da zaten ortalama fiyatı on lira. Bakalım bu sene daha fiyat açıklanmadı. Fiyat açıklanınca ne olacak? Ona göre yapıyoruz işte arkadaşlar. Allah bol bereket versin. Güzel güzel yemeği nasip etsin. Şu başakta mesela arkadaşlar, şu başakta, şu kellede yaklaşık yetmiş tane şey vardır. Yani iddiaya da girebilirim herkese. yetmiş adet vardır. Çünkü kelle tok. Büyük. Güzel kelle. Arazimiz kırk üç dönüm. Allah bol bereket versin. Hayırlı yemeleri nasip etsin cümlemize. İyi günler diliyorum arkadaşlar.